Arkadaşlar sonunda gene U C'ye yatırdık. Bir altı bin sekiz yüz yirmi beş U C'ye yatırdık. Bakalım bir daha geldik. Bakalım şansıma lider epinden geldi.
Peki bu U C'ler nereden geldi sana? Arkadaşlar selamlar. Lider App'inden bize destek olmak için YouTube ana sayfamıza giriyorsunuz. Bağlantılar bölümüm var bakın. Bağlantılar bölümünden şurada yazan referans linkine tıklayarak Lider App'ine kayıt olup bize destek olabiliyorsunuz. Ayrıca Lider App'inde buraya geldiğiniz zaman yayıncılar bölümünde bizim üzerimize tıklayarak buradan bize bağışta da bulunabiliyorsunuz. U C alımlarını buradan gayet sağlıklı bir şekilde, güvenilir şekilde sağlayabilirsiniz. Bizim genellikle aldığımız U C'ler süreli U C'ler olur. Bunlar ciddi anlamda birçok siteye nazaran hem güvenilir hem de gayet uygun fiyatlara aldığınızda zamanında yatacağından asla şüpheniz olmasın. WhatsApp iletişim hattından da destek hattına da ulaşabilirsiniz. Bir problem olduğunda gayet güzel ve hızlı bir şekilde ilgileniyorlar. Bilginiz olsun. Bize destek olmak isteyen arkadaşlar yayıncılar bölümünden ismimize tıklayarak oradan bize bağış da gönderebilir. Bizim adımıza buraya kayıt yaptırdığınızda yaptığınız her işlemden bize destek olabilirsiniz. Referanslar bölümünde bizim adımıza kayıt yaptıran arkadaşların isimleri bu şekilde çıkmaktadır. Biz bunları görüyoruz. Yaptığınız alışverişler üzerinden çok cüzi miktarda da olsa biz maddi olarak geri tabii ki elde ediyoruz. Desteğinizi bizden esirgemeyin. Sizden ricamız Lider App'ine kayıt olmayı, bizim adımıza kayıt olup destek olmayı unutmayın. Takipte kalın. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
İki tekli bir onlu mu yaptım?
Yok yok.
Vurdum.
Bir set gelirse güzel olur aslında.
Evet ya. Sette gelmesi çok zor baba ya. dört bin U C. U C'yi ben hızlı bitirdim. Ay basıyorum. Kandıracaktım. Hop. Hop. Abi.
Bir de part.
Evet de kırk üç tane oldu. elli yapmam lazım.
Tamam oradan elli, elli oluyor zaten şimdi.
Bir tekli bir tekli. Burası da olacak.
Tamam.
Tamam bir elli.
Tamam şimdi almana gerek yok. En son alırsın.
Tamam.
Bence en son alırsın. Çünkü sen her halükarda bir tane daha parçan var. İkinci de olacak. Yani üçlü bir tane bir şey alacaksın kesin ama set gelebilecek mi bakayım ona.
Ama setin gelmesi lazım. O zor. Bir tane set gelmesi lazım yani. Bir tane olmazsam bir. Ama ben yine de taktikli yapayım. Biraz şuraları tıklayayım. Çıkayım. Böyle yapayım. İptal yapayım. Bunları basayım. İptal diyeyim. Ödülleri göster diyeyim. Şunu geç diyeyim. Buradan geleyim. Çat diye yapıştırayım.
Bak bir tane gelecek gibi.
O, o şey geldi zaten. Garantisi geldi.
Garanti şanstan.
Şimdi iki tane apoletimiz oldu. Tamam.
Evet. Şuradan da alacağız bir tane. üç. Yalnız bu set alamayacağız gibi.
Bekletirsin, fark etmez. Bir de ne bakalım daha. iki, üç kere daha en az dört, dört kere hakkım var mı ona bakalım.
dört derken?
üç açılım.
Oo! Kaç açılım kaldı?
iki.
iki mi?
Galiba iki kere onlu kaldı galiba.
Hadi be. Ya bir iki onlu ne ya? Vektör!
Vektör var mıydı sende?
Vardı.
üç materyal verdi.
İşte bu. İşte bu.
üç materyal verdi.
Şunu yüz yapmam lazım.
İhtimal.
Onu yüz yaparsam
Aslında vektörün yerine sana üç tane parçacık verse daha iyi olurdu.
ne?
Parçacık verseydi var ya, büyük parçacık.
Büyük parçacık dedi. Bu açılım kalmadı. Hadi be. Burada da bir şey vermedi.
Şu an tekli hakkım var.
Tekne açacağız. Dur şöyle bir şaşırtmalı yapayım. Belki teknede set çıkar. Oo, bomba. Geldi. üç tane parçaya dönüştü. Tamam doksan. Abi son on ya. Şöyle bir set met bir şey atması lazım.
Tabii efendim.
Ne yaptım ben az önce?
Bir tane verdi. Küçük bir parça verse de şunu on yapsan çok güzel olur, biliyor musun? Yüze tamamlasan. Hadi be.
Geçli deneyeyim.
Son bir tane kaldı.
Onu da geçli vuracağım artık. Çat.
doksan beş oldu orası.
doksan beş.
Bir tane parça alabiliyorum. Bir tane de beşlik. Orayı daha devam ettirmiyorum.
Aha.
Ben bunu aldık. Bunun süresi ne zaman bitiyor?
Polen. üç tane.
on ikinci ayın otuz birinde bitiyor.
Bu bir tane bundan alsam iki tane acaba mücevher alabiliyor muyum?
Hayır ya. Ne alacaksın?
yüz doksan. Mücevher.
Yo yo set set sette ne sete ne istiyorsun?
Bu bundan alayım mı?
Ondan alacağım bir tane. Tamam.
kırk beş kaldı ya.
Tam doğru, öyle olacak zaten. Şu an dört tane apolet şeyin var. Parçam var.
Evet.
Buzlu apoletin. Ne alabiliyorsun geri dönen öyle?
Bir dönen öğedi. A K M.
Hmm, A K M'yi bırak. Alma öyle bir şey. Şu an set alman lazım senin. altı tane olması gerekiyor. Doğru mu?
Evet.
Bak bakalım. altı. Devam et diğerine. Şuraya.
Burada da altı.
Bunda da altı.
Bu iki. Materyal üç tane alabiliyorum. Şu elli kalka alabiliyorum.
Gerek yok onlara. Senin set alman lazım.
Hı hı. Şu da var da. Bunu istemez.
Evet. R doksan sekiz mi? A K M, A K M var değil mi bir de?
Hı hı. Ya bin U C olsa ben bu işi bitiririm.
Tabii canım.
<laughs> Bakacağız. O zaman tekrar yüklediğimizde videoya devam edelim, olur mu? Sen burada bir şey alma. Bu o parçacıklar kalsın. O parçacıkları kullanalım. Tamam mı? Ben onu tamamlatacağım. Oradan setlerden bir tanesini alacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Bugün yarın tekrar bir U C yükleriz. Oradan devam ederiz.
on beş U C kaldı.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Hiçbir şey alamadık ama Allah'tan üç tane materyal aldık ya. Evet arkadaşlar.
Video devam edecek.
Video belki başka bir gün devam edebilir yani. Yani az sonra. Arkadaşlar bir daha bunun yani az önceki yaptığım kutu açılımının devamı geldi. Şimdi devamını izliyorsunuz. Bakalım devamı nasıl olacak? İyi mi gidecek? Kötü mü gidecek? Az önceki biraz şanslı oldum. Biraz şanslı oldum ama çok değil. Bunda bakalım nasıl olacak. Bir onluyu vurdum. Oo, elli K'lık geldi. Bunu ben bencelikle babama atarım. Bir daha vurdum. Tamam. Mücevheri aldım. Altı parçamız oldu. Daha bir ucam var.
Bana sorarsan gitme. altı seti al. Tekrar U C'en geldiği zaman kullan onları. Bu U C kalsın sana. Gerek yok. Buna basma. Başka sete basarsın. Bir tane set al. Bence onu yap. Hangi set almak istiyorsan onu al.
Aldı dedi.
Sana kaldı. Ben karışmıyorum.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Set aldım.
Hamza hayırlı olsun.
Oo, şimdi kurşun.
Vallahi çok iyi. kırk koleksiyon oldu Hamza, vay be.
Üf, duruşa bak. <laughs> Duruşa bak.
Uy, nasıl duruyor ya öyle, vallahi çok iyi duruyor.
Uf, uf, uf.
Uy.
Ya şu vektörü de yani vurma efekti yapabilseydim güzel olurdu ya. Değil mi arkadaşlar? Yani son iki materyaldi ya.
İnşallah onu da yaparız, tamam mı? Hadi şimdi yayının sonuna geldik.
Hı.
Söyle. Ne söyle, ne diyeceksin?
İnşallah. Böyle videoların devamı için beğeni, yorum atabilirsiniz.
Hamza'da şu an sanırım dört nihai var.
Görüşmek üzere arkadaşlar.